Evet neflerim. Hadi öleni gömdük. <laughs> Selası okundu. Allah ekber, gömün gitsin. Peki siz bundan sonra nasıl hareket edeceksiniz? Açalım mı? Ternem ternem ternem. Aman Allah'ım, inanmıyorum. Neflerim. Aslında ben her zaman söylüyorum, Akrep burcuyum. Bugün de benim doğum günüm. Şunu söyleyeyim. Ben de kendimi açıyorum sizler gibi. İki yol çıkacak karşınıza. Öyle bilinçleneceksiniz ki, kendinizi öyle ilerleteceksiniz ki, ailenize daha çok önem vereceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Bazen sizi sinirlendiren olaylar olabilir sanal dünyada. Sizi rahatsız edenler olabilir. Onları es geçin. Verin savcılığa. Onlar zaten yakalar atar içeri inşallah. Şunu söyleyeyim. Çok başarılı olacaksınız. Neden Akrep Burcu dedim? Akrebe hata yapan Allah'ın sopası iner. Akrep her zaman için dürüst davranır. Her daim insanlara doğru davranır. Bir akrebe birisi yalan söyler ya da yanlış bir hareket eder, arkasına iş çevirirse onun hayatı aynen ters düz olur. Demin dediğim gibi sizin bütün bilinçaltınız çok başarılı olacaksınız. Her şey gönlünüzce olsun.